50 bin lira masraf var demişler. Motor açılacak. Bu aracın subaplarında sorun var demişler. Ama bize güvendiği için uzun bir yoldan bizi tercih etti. Geldi. Araçta LPG sistemi yok. Bakalım araçtaki gerçek titreme sebebi, gerçek sorun subaplar mı? Başka bir yerden mi? Buyurun. Evet. Normal mi abi her şey?
Normal abi.
Boncuk gibi. Bir sorun yok. Tertemiz.
Bujiler sahte.
Abi bujiler sahte. Bujinin porsiyonu kırık. Yani asıl sorun aslında bujilerden. Belki de bu bujiler bobinleri de etkilemiş olabilir. Çünkü buji bu kadar tekleme yaptırmaz arabada. Tabii diyeceksiniz ki madem ateşlemeden olduğunu gördünüz, niçin kamerayla baktınız? Emin olmak için. Diğer servis çok emin bir şekilde subaplar deyince biz de olayı garantilemek için subaplarına baktık. Şimdi bakın işlem tamamlandı. Bravo. Saat gibi. Problem yok. 10 numara oldu. Burada araç sahibine iki konuda teşekkür edeceğim. Bir, bize güvendiği için ve geldiği için. Bir de aracını sevdiği ve teklemesi olduğu halde kullanmadığı için. Eğer bu araçta tekleme olduğu halde kullanmış olsaydı gerçekten de birkaç bin kilometre sonra subaplarında sorun oluşacaktı. Toplam borcu 5000 lira. 50 bin liralık işlemden bu şekilde 5000 lira yırtmış oldu. Geçmiş olsun.